Herkese merhabalar. Şok Ekonomik Tarifler'de bugün tam 4 kişilik etli havuçlu pilav hazırlıyoruz. Öncelikle tavaya sıvı yağ, kuru soğan ve havucu alarak kavuralım. Tuz. Düdüklü tencerede yaklaşık 20 dakika haşladığımız kuşbaşı eti de ekleyerek kavurmaya devam edelim. Ardından sarımsak ve sadece şok marketlerde bulabileceğiniz mis tereyağını ilave edelim ve karıştıralım. Yaklaşık 20 dakika ılık suda bekledikten sonra güzelce yıkadığımız pirinci de ilave edelim. Son olarak karabiber, et suyu ve sıcak suyu ilave edip tencerenin kapağını kapatarak kaynamaya bırakalım. Ocağı kapattıktan sonra üzerine bir kağıt havlu kapatarak pilavımızı dinlenmeye bırakalım. Etli, havuçlu tane tane pilavımız servise hazır. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.